Sorumda 7 tane kibrit çöpü uç noktaları birbirine temas edecek biçimde aşağıdaki gibi yerleştirilmiş. Şimdi buradaki harflerle ilgili ne biliyorum? Buradaki açılar küçükten büyüğe doğru ardışık tam sayılar. Hemen öncelikle bunu bir uygulamaya çalışırsam küçükten büyüğe doğru olduğuna göre en küçüğü A. Demek ki ardışık tam sayı oldukları için birer birer artacak. Yani B dediğim A artı 1. C dediğim bundan bir fazla yani A artı 2. Hemen geldim D yerine A artı 3 dedim ve E yerine de direkt olarak A artı 4 dedim. Şimdi hemen bir şu kuralı hatırlatmak istiyorum sana. Burada en alt ve en üstteki kibrit çöpleri birbirine paralel ya. Paralellik olduğu anda burada aslında bir tane özelliğim vardır. Nitekim o özellik nedir? Ters M özelliği. Burada ters M'de ben ne bilirim? Bu tarafa bakan açıların toplamı. Hemen x diyelim, y diyelim. İşte bunların toplamı diğer tarafa bakan açıya yani x artı y'ye eşittir. Biz bunu biliriz. O halde hemen burada bana sorulan soru işaretinin yerine aslında ben ne diyebilirim? Bak dikkat, burada aslında şöyle çaktırmadan bize ters M'yi vermiş. Bu iki açının toplamı nitekim 2 artı 1 görüyorum. Aşağıda A artı 4 görüyorum. İşte bu soru işaretine eşit. Yani düzenlersem 3A artı 5. İşte benim bulmak istediğim buradaki açı. Pekala. Şu an elde ettiğim buradaki şekil ne oldu? Bir dörtgen oldu. Dörtgende iç açılar toplamının kaç derece olduğunu biliriz. 360. Madem öyle diyorum, hepsini topladığımda 3A artı 5'im var. Artı A artı 2'm var. A artı 3'üm var. Ve bir de bunları 140 ilave ettiğimde bana 360 dereceyi vermeli. 3, 4, 5 tane A oldu. Burası 5, 5 daha 10 geldi. Topladığımda ne oldu? 150. İşte bunların toplamı bana 360'ı verecekse 150'yi sağa attığımda 5A'nın ben 210 olduğunu buldum. Ve her tarafı 5'e bölersem A'nın da 42 olduğunu bilirim. Pekala, sorunun benden istediği neydi? Buradaki 3A artı 5 değeri. A değerim 42 ise 3 çarpı 42 dedim. Bir de buna 5 ilave edersem ne olur burası? 6, 4 kere 3, 12, 126. 5 daha eklersek sorumuzun cevabı B seçeneği olur. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Dikdörtgen şeklinde bir tane kartonum var. Köşegeni boyunca kesiyoruz ve iki tane dik üçgen elde ediyoruz. Daha sonra bunları sağdaki gibi yerleştiriyoruz. Şimdi öncelikle hemen biz bunların bir kere eş olduğunu biliyoruz ya. Burası 90 derece. Öncelikle ben buradaki açıya şöyle A diyeyim. Buradaki açıma B diyeyim. Ne olacak? Burası A, burası B olacak. O zaman buradaki görsele geldiğimde bu B olan açım, bu A olan açımdır. 90 aldık bu şekilde koyduğumuza göre demek ki burası A değil aslında B dediğimiz açı. Çünkü üst üste gelmemiş. O halde burası da A dediğimiz açı olacak. Pekala, ben burada ne demiştim? Aslında burası A olduğuna göre A artı 42'lik açıya B demiş oldum. Ve ben ne biliyorum? Aynı zamanda burası 90 olduğu için bu iki açının toplamı yani A artı B'nin direkt olarak 90 derece olduğunu bilirim.
B dediğim A artı 42'ye eşitse şimdi 2A artı 42 aslında 90 oldu. Yani buradan 2A'nın 48 olduğunu, o halde A'nın da 24 olduğunu bildim. Sorunun benden istediği buradaki x açısı. Hemen şuradaki küçücük olan üçgenime baktığımda bir açım 90, bir diğer açım 24. Direkt olarak x'e giderken bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir dediğim anda zaten bunun da 114 olduğunu bulurum. Üçüncü sorumda aynı renkli kenar uzunlukları birbirine eşit olan iki tane eş dik üçgenim var. Kırmızıların 16'lık uzunlukta olduğunu görüyorum. Birer dik kenarları maviymiş ve hipotenüsler de siyah olarak gösterilmiş. Şimdi bu üçgenlerin kırmızı kenarları çakışacak ama üçgenler üst üste gelmeyecek biçimde birleştirdiğimizde A üçgeni elde ediyoruz. Şimdi bu nasıl olur? Öncelikle şöyle kırmızı. Bunu öncelikle birinci üçgen diyeyim. Buna da ikinci üçgen diyeyim. Şimdi kırmızı olanları çakıştıracağız. Yani üst üste gelecek. Buna rağmen üçgenler üst üste gelmeyecek. Ancak ben bunları bu şekilde sırt sırta koyarsam işte buradaki üçgeni elde etmiş olurum. Buradaki mavi olan kenar uzunluklarıma x dersem böyle bir üçgen oluşur ve buna ne demişiz? A üçgeni. Daha sonra bu üçgenler mavi renkli kenarları çakışacak biçimde birleştirildiğinde yine aynı şekilde B üçgeni elde ediliyormuş. Bu sefer de nasıl elde ederiz bunu da? Şöyle üçgenimi aldım. Mavileri bu sefer sırt sırta getiriyorum. Ve x'lik kenarları burası olduğu için 16'ya 16 demek ki bu şekilde konumlanacak. Bu da bizim B üçgenimiz olacak. Şimdi kırmızı renkli kenarların uzunluğu 16 ve A üçgenin çevresi B'nin çevresinden 28 santim fazla diyor. Madem öyle çevreye odaklanalım. Hemen buradaki uzunluklarımıza da y dersek burada A'nın çevresi ne olur? 1y, 2y ve buradan da 2x. 2y artı 2x'lik uzunluk B'nin çevresinden 28 fazla. Pekala B'nin çevresini hesaplarsam burası nedir? Yine hipotenüs terimi olduğu için y y'dir ve bunun çevresinde de 2y artı 2 tane 16 yani 32 var. Bundan 28 fazla denmiş. Direkt olarak buradaki denkleme baktığımda artık 2y'ler birbirini götürecek ve ben 2x'in 60 olduğunu bileceğim. Buradan x değerim de ne olacak? 30'a eşit. Şimdi sorunun bizden istediği A üçgeninin çevresi. Yani ben buradan x'i ne olarak buldum? 30 olarak buldum. Fakat bir de çevre için y'ye ihtiyacım var. O halde hemen dik üçgenlerime bakarsam, odaklanırsam bunlar 15'in 2 katı. Bu 8'in 2 katı. Benim dik üçgenlerden, özel üçgenlerden hangi üçgenim var buna uyan? 8, 15, 17.
Demek ki hipotenüs de aslında 17'nin 2 katıymış. Dolayısıyla buradaki bir kenar uzunluğum da 34'müş. Şimdi çevre sorulduğu için burada A'nın çevresinde 2 tane 34'lük uzunluğum var. Aşağıda da 2 tane 30'luk uzunluğum var. Nitekim 68'e ben 60'ı ilave edersem topladığımda 128'e cevabım E seçeneği olur. Dördüncü sorumda boyu 1,5 metre olan Berk sokak lambasından 1,2 metre uzaklıkta A noktasına gelince gölgesinin uzunluğu AB kadar. Daha sonra B noktasına geldiğinde gölgesinin uzunluğu BC kadar oluyormuş. Ve ikinci durumdaki gölge boyu birinci durumdaki gölge boyundan 0,3 metre daha uzun oluyormuş. Yani ben buradaki uzunluğu biliyor muyum? Hayır. Hemen buraya geleyim. Bundan 0,3 daha fazla x artı 3 bölü 10 yazalım. Hatta burası B noktası olduğuna göre bunu da rasyonel olarak yazarsak 12 bölü 10 artı x olarak ifade edelim. Şimdi burada neler değişmeyecek? Öncelikle Berk'in boyu değişmeyecek. Burası ne olacak? Yine 1,5 yani 15 bölü 10 diyelim. Lambanın boyu değişmedi, y diyelim. Aynı şekilde y ve buraya da yine aynı şekilde rasyonel olarak ifade edip 15 bölü 10 diyebilirim. Şimdi bakar mısın burada elimizde neler var? Paralellikler var. Madem öyle hemen Thales yaparsak paralel paralel tepeden aldığımda x'in x artı 12 bölü 10'a oranı ne olacak? 15 bölü 10'un y'ye oranı. Aynı şekilde buradan da alırsak bunun tamamına oranı yani x artı 3 bölü 10'un tamamı nedir? 2x artı 15 bölü 10 oranı eşittir 15 bölü 10'un yine y oranı diyebilirim. Şimdi burada sağ taraflar birbirine eşit olduğuna göre demek ki sollar da birbirine eşit olmalı. Yani ben ne diyeceğim bundan sonra? X bölü x artı buradaki sayım eşittir x artı 3 bölü 10 bölü 2x artı 15 bölü 10. Öncelikle şimdi buradan x'i bulmaya gidelim. Ne yapalım bunun için? İçler dışlar çarpımı yapalım. X ile 2x'i çarptığımda 2x kare geldi. Artı 15x bölü 10 geldi. Şimdi bunları çarparken de bir tane x kare geldi. Artı 3 bölü 10x dedim. Artı 12 bölü 10x'im var. Ve artı ikisini çarptığımda sabit sayımda ne gelir? 36 bölü 100 gelir. Şimdi buradan hemen bir işlemlerimizi düzenleyelim. Bu ikisini topladım zaten 15x bölü 10. X'leri bir araya geçirdiğimde 2x kareden 1x kare çıkardığımda x karenin 36 bölü 100 olduğunu, her tarafı kök içine alırsam da x'in öncelikle 6 bölü 10'a eşit olduğunu bilirim. Şimdi soruya bakarsak sokak lambasının uzunluğu derken biz buna y demiştik. Demek ki soru bize y'yi soruyor. Hemen gelelim buradaki eşitlikte. Madem öyle x'i bulduk yerine yerleştirelim. Yukarısı ne oldu? 6 bölü 10. Aşağısı ikisini topladığımda 18 bölü 10. Tık tık onları götürdüm. 6 bölü 18'de sadeleştirdiğimde burası 1 bölü 3 oldu.
Sağda ise yine sadeleştirirsek 5'e böldüm 3. Burayı 5'e bölersem 2'ye dedim. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 2 yerine 9 olduğu durumda y dediğim 9 bölü 2 ki onu da 5 ile genişletip rasyonel olarak yazdığımda cevabım 4,5 D seçeneği olur. Beşinci sorumda bir tane üçgenim var. Sarı, kırmızı, mavi renkli alanların birbirine eşit olduğunu biliyorsam. Öncelikle şurada kırmızı ve mavinin hemen kenarlarına bakarsam 3'e 4. O zaman burada alanlar arasındaki ilişkiyle tabanlar arasındaki ilişkiyi bir yorumlamaya çalışayım. Bunun için ne yapacağım? Tepesi aynı olan üçgenlerde yükseklikler aynı olduğu için tabanların arasındaki ilişkiyi direkt olarak alanlara yansıtabilirim. Mesela burası atıyorum 4 birim olsun, burası 5 birim olsun. Buradaki alanım 4A ise buradaki alanım ne olur? Otomatikman 5A olur. Ama bunu tepesi aynı olan üçgenlerde ancak uygulayabilirim. Dolayısıyla sol tarafa baktığım zaman şimdi 3'e 4'ü uygulayabilmem için bunu 4'ün tepesi F olduğu için öncelikle 3 tabanına ait üçgenin tepesinin de F olması gerekecek. Hemen bunu çizerek başladım. Madem öyle dedim ki buradaki alanıma 3A dersem buradaki alanım direkt olarak 4A olur. Bunların her birinin alanı birbirine eşitti ve bu eşit alanlara ben 4A demiş bulundum. O zaman sarı alana 4A dedim. Buradaki kırmızı alanın toplamı da 4A olacağı için buraya kaldı A. Şimdi hemen buradaki oranı kullanmaya çalışayım. Bu sefer böyle 5'e yine tepesi F olan iki tane üçgen görüyorum. Şu an yeşille noktaladığım bu üçgen ve buradaki üçgenin alanları oranı elimde var. Dolayısıyla bu tabanlar oranına eşit olacak. Çünkü yükseklikler yine aynı. Yani 5'in AD kenarına oranı eşittir A'nın 4A'lık alana oranı oldu. İçler dışlar çarpımı yaptığımda ben buradan AD'nin kaç olduğunu buldum. 4 kere 5'ten 20'ye eşit. Şimdi biz AF'yi bulmak istiyorsak bu sefer olayı AB kenarına döndürmem gerekecek ki hemen büyük olan dik üçgenimi tekrar çiziyorum. Buradaki hipotenüsüm ne oldu toplamda? 25. Bir diğer dik kenarım ne oldu? 7. Benim 7, 24, 25 üçgenim var. O halde ben hemen buradaki AB uzunluğunun toplamının 24 olduğunu bildim. Burası 24 ama bana sorulan ne? AF. Şimdi tekrar alanlar arasındaki ilişkiyi kenarları uygularsak burada AF ve FB'nin oranı tepesi aynı olan üçgenler elde etmem lazım. Nitekim bunun ne olduğunu görüyorum, C. O zaman tekrar şu üçgenimi şöyle dışarıda resmedeceğim. Buradaki toplam alanımı ne buldum? 5A buldum. Buradaki toplam alanımı ne buldum? 7A buldum. Madem öyle dedim, alanlar arasındaki ilişkiyi tabanlara uygulayabilirim.
Burası 5'in katıysa burası 7'nin katı olmalı ki biz bu toplamı yani 12'nin katı dediğimiz uzunluğu 24 bulmuştuk. Buradan K'nın 2 olduğunu bulduk ki artık AF soruluyor ve ben ona 5K dediysem 5 çarpı 2 ile cevabımın da 10 olduğunu bulurum. 8. sorumda beyaz renkli kare biçimde bir tane kağıdım var. Sarı kırmızı dikdörtgenlerim var. Şimdi buradaki beyaz renkli olan şekil bir kareymiş. Aynı zamanda büyük olan da yine kare idi. O yüzden hemen buraya A, A, A diyelim. Buraya da B, aynı şekilde buraya da B dersem büyük olanı da zaten bir kenar uzunluğu A artı B olan bir kare olduğunu söylerim. Şimdi beyaz renkli küçük karenin alanı derken bunun alanı nedir? A karedir. Bir kenarın karesi. Kağıdın tamamının alanının 9'da 1'i kadar diyor. O zaman kağıdın tamamı bir kenarı A artı B olduğu için A artı B'nin karesi kadardır. Hemen 9'u sol tarafa gönderiyorum ve buradaki karelerden kurtulmak için kök içine alıyorum. Burası ne oldu? 3 tane A, kare ve kök birbirini götürdü. Oldu A artı B. Gönderdim sol tarafa, 2A eşittir B'yi elde etmiş oldum. Şimdi B dediğim 2A'ymış, B dediğim 2A'ymış. Demek ki bu karemin bir kenar uzunluğu da 3A'ya eşit olacakmış. Şimdi devam edersek başka bize ne diyor? Sarı dikdörtgenin alanı kırmızı dikdörtgenin alanından 8 birim kare fazla. Şimdi buradaki sarının alanı uzun ve kısa kenarın çarpımıdır. Nitekim o nedir? 3 çarpı 2'den 6A kare. İşte bu kırmızı olanın alanından ikisini çarparsam 2A kareden 8 fazla dedim. Yani ben 4 tane A karenin 8 olduğunu, her tarafı 4'e bölersem A karenin de direkt olarak 2 olduğunu bilirim. Sorunun benden istediği başlangıçtaki kağıdın alanı, yani başlangıçtaki kağıdım derken bir kenar 3A. Dolayısıyla bunun alanı da 9A kare. Amacım 9A kareyi bulmak. A kareyi 2 bulduğuma göre 9 çarpı 2 ile cevabımın 18 olduğunu söyleyebilirim. 7. sorum gerçekten güzel bir soru. Katlama sorusu da ÖSYM'nin olmazsa olmazı biliyorsun ki. Alanı 112 olan bir tane eşkenar dörtgeni biçiminde kartonum mevcut. Şimdi buradaki kartonu birinci şekildeki gibi kenarların orta noktaları EF işaretleniyor. Sonra C'den tutarak EF boyunca katlıyoruz ve C'nin yeni konumu C üssü olup C üssünün de A'ya olan uzaklığı 8 olarak ölçülüyor denmiş. Öncelikle hemen şu bilgilerimizi bir hatırlayalım seninle. Bir eşkenar dörtgende 1, tüm kenar uzunluklarım birbiriyle aynıdır. 2, köşegenleri çizdiğim anda bu köşegenler ne yapar? Birbirini ortalar. Şimdi o zaman hemen şöyle aynı zamanda dik kesişirler. Çünkü aslında çaktırmadan elimize ikizkenar üçgenler oluşur ve açıortaydır bunlar. Aynı zamanda kenar ortaydır. Yani tak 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 bunlar da birbirine eşittir. Şimdi hemen buradaki görsele bakarsam Öncelikle ben D ile B'yi birleştirdiğimde, şimdi EF'ye baktığımda iki uzunluk birbirine eşit. İki uzunluk birbirine eşit. Dolayısıyla EF aslında şu an mevcut olan BCD üçgenin tam olarak orta tabanıdır diyebilirim. Madem öyle ben şöyle diğer köşegeni de çiziyorum. Şimdi köşegenlerin aynı zamanda birbirine dik ortaladığını da biliyordum. Hemen 90'ımı koydum. Dikkat, artık bu ikisi birbirine eşit olduğu için bu ikisi de birbiriyle aynı. Dolayısıyla ben alıp da buradan C'yi aşağıya katladığım anda eşit uzaklıkta olduğu için C'nin yeni konumu tam olarak köşegenlerin kesim noktası olur. Yani buraya ben C üssü diyebilirim. İşte C üssünün A'ya olan uzaklığı derken işte buradaki uzunluğun bana aslında çaktırmadan 8 olduğu verilmiş. Şimdi aynı zamanda tekrar geri dönüyorum başa. Bu alanın ne olduğunu biliyordum, 112. O halde diyorum ki benim buradaki alanım aslında toplam alanımın neye olacak? Bu alanlar birbirine eşit olduğuna göre 4'te 1'i. Yani 4A alanım 112 ise hemen bunu 4'e böldüğümde 4 kere 2 8 dedim. 32'de de 8 kere var dedim. Yani buradaki 1A alanının ne olduğunu bildim, 28. Buraya x dediğim anda 28 alanım 8 çarpı x bölü 2'ye eşittir. Yani 4x 28 ise buradan x'in de kaç olduğunu bilirim. 7'ye eşit olduğunu. Şimdi buraya kadar çıkarmamız gereken tüm verileri çıkartmış olduk. Daha sonra devam edelim. Kartonu tekrar açıyoruz ve ikinci şekildeki gibi EG noktalarından, orta noktalardan işaretleyip tekrar D'den tutarak EG boyunca katlıyoruz. Son durumda D'nin B'ye olan uzaklığı sorulmuş. Aynı mantıkla ben tekrar bu köşegeni çizdiğim anda köşegenlerin zaten dik kesiştiğini biliyordum. Dolayısıyla yine orta noktalardan olduğu için işte bu katlama. Ben ne diyebilirim bu sefer? Buradaki uzunlukla buradaki uzunluk eşit olacak. Yani bu sefer de D noktası aslında yine köşegenlerimin kesim noktasına gelecek. İşte bu sefer buraya D üssü dedim. Ve D üssünün sorunun istediği B'ye olan uzaklığı isteniyor. Hemen soldaki şekilden kendime kopya çekersem ben buranın zaten 7'ye eşit olduğunu çaktırmadan bulmuş. Sorumda mavi renkli çizilmiş bir tane düzgün beşgen var ve biz ne biliriz? Düzgün beşgenin her bir iç açısı öncelikle 108 derecedir. Kırmızı renkli olan da neymiş? Bir tane kareymiş. Bir kere iç içe eş şekiller gördüğümüzde arkadaşlar mesela kare. Bütün kenar uzunlukları birbiriyle aynı. Düzgün beşgen yine ona keza bütün kenar uzunlukları birbiriyle eşit olduğu için bunları gördüğümüzde o tarz sorularda muhakkak birinin bir kenarı, diğerinin bir kenarı gibi şeylerde gizli ikizkenarlar verilir bize aslında çaktırmadan. Buna odaklanmamız gerekir. Öncelikle düzgün beşgenin hemen şöyle iç açılarının ne olduğunu biliyorum. 108 olduğunu ve bu da kare olduğuna göre burası 90. Madem öyle dedim, hemen şöyle Siyah olanla yapılacak olan şeye bakıyorum ama bunların arasında bir bağlantı göremedim. Fakat burada karemin bir kenar uzunluğu mevcut ya, hemen kendimi şu düzgün beşgene attığım zaman aslında karenin bir kenarı çaktırmadan aynı zamanda bu düzgün beşgenin neyi olmuş? Köşegeni olmuş. O halde kapalı bir şekilde elde edip sarı uzunluğu da üçgen içerisinde elde etmek isterim ben. Hemen buradaki uzunluğu da çektiğimde nitekim düzgün beşgenin bütün köşegenleri birbiriyle aynı olduğu için aslında burada çaktırmadan elimizde ne oluştu? Bir tane ikizkenar üçgen oluştu. Hemen geliyorum. Buradaki toplam açımın 108 olduğunu biliyorum. 180'den 108'i çıkardığımda 72. Bunu 2'ye bölersem bu ikizkenar üçgenim oldu aslında. Ve bunun taban açıları da ne olacak otomatikman? 36'ya eşit. Şimdi burası 36. Madem öyle diyorum. Toplamda buranın kaç olduğunu biliyorum. 90. Aynı zamanda bak burası 36, burası 36. Demek ki benim buradaki aslında tepe açım 90 artı 36'dan 126 derece. 180'den 126'yı çıkardığımda ne kalır? 54 ve 2'ye bölersem ne olur? Burası 27 olur. O halde hemen şurada şöyle maviyle belirttiğim ikizkenar üçgene bakarsak bunun tepe açısı 126 idi. Dolayısıyla taban açılarının aslında ben ne olduğunu bulmuş oldum otomatikman 27 olduğunu. Şimdi sorunun benden istediği buradaki alfa. Nitekim artık dikkat edersen buradaki alfa ile 27'nin toplamı bana karenin bir açısını veriyor. Nitekim o da 90. Hemen 27'yi sağ tarafa atarsam buradan aradığım alfanın 63 olduğunu elde etmiş olurum. 9. soruyla devam edelim. Cisim köşegeninin uzunluğu 26 olan kare prizma biçiminde bir tane kutum var. Şimdi uç noktaları AB olan 58 birim uzunluğunda bir tane ipim var. Gergin olarak buna sarılmış. Çok güzel bir soru. Burada hiç uzunluklara, özdeşliklerle vesaire uğraşmadan direkt olarak cisim köşegeni derken ben bu cisim köşegeni çizdiğim anda aslında buranın 26 olduğunu biliyorum. Bu 1. 2. Şimdi ben buradaki ipin uzunluğuna şöyle 2x demiş olursam geriye kalan bu uzunluklar birbirine eşit. O halde ben 58'den 2x'i çıkartıp 2'ye böldüğüm anda aslında birbirine eşit olan bu yükseklikleri bulmuş oluyorum. Ki 2'ye böldüğümde bu nedir? 29 eksi x. Yani burası 29 eksi x. Aynı şekilde burası 29 eksi x. Nitekim topla bak 3 uzunluğu sana toplamı 58'i vermiş olur. O zaman madem öyle burada dik bir üçgen elde etmiş oldum. Hatta şöyle tekrar bunu sağ tarafta görelim birlikte. Burası 2x. Burası 26. Burası 29 eksi x. Tabii ki bundan sonrasını bir dik üçgenin elimde üç kenar uzunluğu mevcut olduğu için Pisagor teoreminden yorumlayabilirim. Ama elimde böyle bir üçgen varsa mı acaba diyeceğim. Acaba bu, dikkat, 26 nedir? 13'ün 2 katı.
Bu 13'ün 2 katı. Acaba 5, 12, 13'ün değil mi? Aklıma üçgeni gelir. 5, 12, 13. Burası 13'ün 2 katı 26 ise bir kenarı 5'in 2 katından 10. Bir diğeri de 24 olur mu acaba? Evet, bak x'e 5 verdiğim anda istenilen tüm 3 uzunluğu da bulabilmiş oluyorum. Dolayısıyla x'i de direkt olarak elde etmiş oluyorum. Yani benim 29 eksi 5 dediğim yüksekliğim kaçmış aslında 24. Aynı zamanda x 5 olduğuna göre buradaki köşegenim nedir? 10. Madem karenin bir köşegeni 10 oldu. Hemen hatırlayalım. Bir kenar A olduğunda buradaki köşegen A'nın kök 2 katıdır. Çünkü 45, 45, 90 üçgeni getirir. Demek ki buradan benim karemin bir kenar uzunluğu ne oldu? 10 bölü kök 2. O halde hemen hacim soruluyor ya bize. Hacim nedir aslında? Taban alanı, nitekim A dersek A kare çarpı yükseklik. Benim A dediğim aslında buradaki 10 bölü kök 2. Karesini aldığımda 100 bölü 2'dir. Bir de bunu 24 ile çarptığımda sorumun cevabını 1200 olarak C seçeneğinde bulurum. Geçtim 10. soruma. Her birinin hacmi 9 birim küp olan karedik prizma şeklinde özdeş 3 tahta bloğumuz var. Şekil 1'deki gibi yerleştirildiğinde bir tane küp oluşuyor denmiş. Öncelikle burada aslında bir detay verilmiş. Ne oluşuyor diyor küp. Hemen burada şöyle yüksekliklerimize A dersek küp olduğuna göre buradaki ayrıt uzunlukları mecburen ne olacak? 3A olacak. Pekala bir tane bloğun hacmi neydi? 9'du. Bunun hacmi derken nedir? Taban alanı yani 9A kare çarpı yükseklikte A. Dolayısıyla ben buradan 9A küpün öncelikle 9 olduğunu, yani buradan A küpün 1 olup A dediğim uzunluğunda 1 olduğunu bilirim. Hemen madem A'yı bulduk silelim. Buralara 1, 1, buralara da 3 ölçülük bir kare demiş olalım. Daha sonra ortadaki mavi tahta blok sağa doğru 1,5 kaydırılarak şekil 2'deki görünüm elde ediliyor. Şekil 2'deki cismin yüzey alanı bizden istenmiş. Şimdi öncelikle burada aslında mevcut olan alana neler yapmış oluyoruz? Bir bunu düşünmeye çalışalım. Eklenen çıkarılan alanlar neler oluyor? Tekrar bir onu görmeye çalışalım. Şimdi öncelikle üst ve altta herhangi bir değişiklik oluyor mu? Hayır. Bu ikisi zaten mevcut şekilde var. Pekala sağ ve sola baktığımda 1, 2, 3'ünün toplamı buradaki 3 alanın toplamına eşit. Aynı şekilde sol yüzlerin toplamı buradaki sol yüzlere eşit. Bunların toplamı yine aynı, arkadakilerin toplamı yine aynı. Yani benim solda gördüğüm yüzey alanım aslında tekrar var olmaya devam edecek. Ama üzerine yeni eklenen alanlar çıkacak. Öncelikle mevcut alanım neydi? 3, 3, 3 kere 3, 9. Ve bundan elimde kaç tane var? 6 tane var. Bunlar dediğim gibi üst Alt, sağ, sol, ön ve arka olmak üzere zaten varlığını koruyor. Pekala şu görüntüde yeni eklenen alanlar neler? Bir şu an taradığım kırmızı tam olarak bunun altında. Dolayısıyla buradan aslında elimde 2 tane oldu. Yani burası neydi? 1,5'tu. Burası 3'tü. O zaman 3 çarpı hemen 1,5 yerine de 3 bölü 2 diyelim. Bu alandan burada bir tane, burada da var 2 tane. Aynı zamanda burada bir tane, şu alt yüzeyde de bir tane daha oluştu. Dolayısıyla bu birinci, bu ikinci, burada altta oluşan üçüncü ve burada altta oluşan da üstte gördüğümde dördüncü olmak üzere 4 tane buradan fazlalık alanlar gelmiş oldu. Hemen sadeleştirirsem bu 18. 6 kere 9 54 dedim. İkisini topladığımda cevabımın da 72 olduğunu elde etmiş oldum.